Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetinde bunu görüyoruz. İmam, imam olduğu için önde durur. Ondan sonra yetişmiş olan, yani buluğ çağına ermiş olan erkekler imamın arkasında saf tutarlar. Onların arkasında çocuklar saf tutarlar. Şimdi mesela o da acıyan bir yaramız. Çocuklar camiye gelsinler. E camide futbol oynasınlar. E namaz kılacağız biz. Yok, camiden çocukları soğutmayalım. Ama çocuklar tiyatroya gelsinler, tiyatroda oyun oynasınlar, bağırsınlar, gülsünler. Böyle bir şey yok. Herkes çıt çıkmıyor. Herkes dinliyor. Sinemada öyle, konferansta öyle, okulda öyle. Yani şimdi okulda mesela çocukları gönderiyoruz. Öğretmen ses çıkartmayın diyor. E bırakın çıkartsın sınıfta çocuk ses. Ama camiye gelince çocuklara dokunmayın. Camide her türlü sesi çıkartsınlar. Çok yanlış bir şey. Evet, namaz dışında camilerde gelsinler, oynasınlar. Her türlü etkinliği camilerde yapalım ama namaz vakti namaz kılalım. Çocuklar safta dursunlar. Çocuklar safta durarak namaz kılmaya alışkanlık kazanırlar. Dolayısıyla saf düzeninde imamın arkasında buluğ çağına ermiş olan erkek cemaat, onun arkasında işte yedi on iki yaş çocuklar, onların arkasında kadınlar, kadınların arkasında da kız çocukları saf tutarlar. Ee, bu noktada da tabii ilk dönem fakirlik diz boyu, yani elbiseler e, ancak avret mahallini örtebilecek kadar birçok sahabe efendimiz elbisesini istediği gibi rahat bir şekilde alabilecek mali güce sahip değil. Ondan sebep rükudan kalkarken veya secdeden kalkarken kadınlar biraz geç kalsın diye, kalksın diye tavsiye var. Niye? Çünkü öndeki, öndeki erkeklere gözleri kayabilir diye. Bugün de olması gereken bu. Yani kadınlarımız camiye, cemaate gelecek. Evet, sahabe efendilerimiz döneminde, e, tabi'in döneminde kadınlar camiye gelmesin, evlerinde namaz kılsınlar. Artık eskisi gibi değil. E, kem gözler ortalıkta dolaşıyor diye kadınlarımızı evlerde namaz kılmaya yönlendirdiler. Ama bugün kadın zaten evde değil. Zaten sokakta, zaten çarşıda, pazarda. Evet, kadının en kutsal mekanı evi. Evinin içerisinde olan kadın en korunaklı yerde duruyor.
Ama sokağa çıkıyorsa, çarşı pazar geziyorsa bir zahmet camiye gelsin. Camide hiç olmazsa e, huzur bulsun. Bu yönüyle de biz nereden nereye çektiğimize bakmamız gerekiyor. Yani kadını sokaktan, çarşıdan, pazardan camiye çekebiliyorsak önemli. Ama eviyle cami arasında bir tercih yapmak durumundaysa evi camiden daha korunaklı. Bu yönüyle evlerimizi birer kıblegah haline getirmemiz önemli bir mesele. Onun için evlerde de cemaatin oluşturulması önemli. Yani yeri geldiğinde e, evin erkeği çocuklarını arkasına, arkasına da erkek çocuklarını, arkasına da hanımını alarak namazını cemaatle kılmalı. Evlerde de cemaat ihmal edilmemeli. Ama bugün bakıyorsunuz bazı yerlerde, özellikle de cenaze namazlarında namazla alakası olmayan bir takım hanım kardeşlerimiz erkeklerin önünde saf tutmaya çalışıyor. Arada saf tutmaya çalışıyor. Cenaze bile, ölüm bile e, ibret almak için yeterli gelmiyor. Cenab-ı Allah hepimize hidayet nasip eylesin.
Amin.